Başlamış olması lazım.
Kaç tane canlı yayın açtım ben.
Başladı. Değil mi?
Ekran yok ki.
Dur.
Bakıyorum dur.
Geldi. Değil mi? Değil mi? Açıldı değil mi?
Ha, ekran yok ki.
Geldi de ekran yok.
Dur bekle. Sen ekranı izle şimdi.
Ekran. Sen ekran nasıl paylaşacaksın?
Bekle kanka. Şuradan da herhalde. Masaüstü sesi.
Sahne CS yap. Sahne CS yap istiyorsun.
Yok ki kanka. Kaç tane?
Onun bir şeyi var diyor ya. Harun biliyordur Harun.
Harun. Geldi mi Harun?
He.
Harun biz yayın açtık ama ekran yok. <laughs> YouTube'a gir bak.
Nasıl?
Nasıl yapacağız lan ekranı?
Baya kanka siyah ekran.
Yani kendi YouTube kanalında mı açtın Furkan?
Çıkış bak gel. Ayarlara gel.
Evet.
Ayarlara gel. Ayarlara gel.
He. Nerede ayarlar?
Gel ayarlara gel. Çıkış diyor.
Görünüm.
Çıkış çıkış.
He.
Ya da yayına gel.
Kodlayıcı, ses kodlayıcı, yayın nerede?
Yayına gel.
Yayın, hizmet falan.
Nasıl yapıyorduk ya? Dur. Ben bir OBS'ten kendi OBS'ten bakayım.
Harun.
Heh.
Yardım et ya kanka, ekran yok anasını satayım.
Bir şey yok dostum benim.
Ben bir bakayım bir. Dur kendi OBS.
Canlı yayın yazılımında da gözükmüyor ki.
Uf. Kötü map ya.
Kanka niye böyle ya?
Bekle.
Masaüstü sesi falan filan var burada. Bu burada değil.
Masaüstü sesi.
İptal ettin canlı yayını şu an. Haberin olsun.
Nasıl?
Haberin olsun da yani. Haberin olsun da yani.
Haberin olsun da iptal ettin canlı yayını.
Nasıl iptal ettik oğlum ya?
Lan siz planladınız mı canlı yayını? Ne yaptınız?
Bir anda gel. Ben Mustafa yardım.
Yo.
O dedim canlı yayın aç. Ben direkt açtım yayını.
YouTube'dan mı açtınız diyeyim?
He.
Oğlum bak OBS'e girdin değil mi? Ben bir kendi OBS'imden.
Para para bu. Evet.
Olmadı mı?
Hala siyah ekran.
Olmadı.
Oldu.